Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Musa. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Champions oynayacağız. Ondan önce de şunu bir göstereyim dedim. Ada işgali böyle olmuş. Galiba diğer hali gitmemiştir. Böyle bir şey gelmiş. Kalpli ortası elmas çıkan yer. Başka da GG mezarlık. Burası çok güzel bir map. Benim çok sevdiğim map. Ve aşamalıya 2 gün kaldı. Ama bizim işimiz burası. Bu dükkanla ben de bug'a mı girdi anlamadım ki ya. Bakın arkadaşlar. Aa tamam, spreylerin çok güzelmiş, gitti. Bak yine. Sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar tekrardan diyorum. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Yani girdiğinizde kimse olmasa da illaki girer birisi, anladınız mı? 8 kişi varız. 8, 5 kişi aktif oluyor genelde. Ömer Pro aktif oluyor, Yağmur'u aktif oluyor, Yusuf Kerim aktif oluyor, ben aktif oluyorum, Ronaldo aktif oluyor. Genelde bu kişiler aktif oluyor. Mega Kumba'nın kuralları da burada arkadaşlar. Zaten daha demin saydıklarım da bunlar aktif olmayan oyuncular. Sadece kupa getiriyorlar. Böyle 9 9 9 7 6. Tamam, biz çok fazla uzatmayalım. Kayan Yıldız. Burada oyunumuza başlayalım diyorum. 4 hakkımız var diye biliyorum. İnşallah yanlış bilmiyorumdur. Ben boyu seçeceğim. Ama galiba orada değiştiriyoruzdur ya. Oh, iyi ki seçmişim. Karşı takım sıkıntı yaratacak ama iyi. Ben de iyi ki Barley'i seçmemişim. Barley'i seçecektim. Burası da yeni gelen Angelo map'i galiba. Ya çok kasabilir. Bir de hafif bir sesini açacağım arkadaşlar. Çünkü ateş sesleri böyle zıt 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 diye geliyor. Arkada otomatik nişana basmayacağım bir daha. Alırsın onu. Gel buraya, kapat. Alın şunu.
My Paradise Freddy. Bu neden Freddy diyor anlamıyorum ya. Bu sen Freddy değilsin. Tamam hayranı olabilirsin ama Freddy olamazsın sen. Sen Akıncısın. Crow çok sıkıyor burada bizi. Dur. Bak işte. Helal. Öleceksin ama. Ölmedi o. Yeniliyoruz. Dur. Dur takım dur. Sık şuna. El Primo. Tamam. Öndeyiz. Onu da alırsak bitiyor o iş. Yoluma koydum. Hayır. Hayır. Ben gittim ya. Sorun yok. Ama ben yani geçemem burayı. Ben kendimi tanıyorum. Baksanıza. Bir seferde de şey kazanıyoruz ya. Geçmem lazım. O zaman ne diyoruz? Şimdi geçiyoruz. Bende Max yok mu ya? Bakayım. Bende Max yok. Nasıl ya? Of. Ben bir daha mı boğa girsem? Bu arada Melody geliyor diye biliyorum arkadaşlar. Ne zaman geleceğim tam bilmiyorum ama Brawl Talk'ı aynen galiba ismi öyleydi. Brawl Talk'ı izleyerek öğrenebilirsiniz diye biliyorum. Tamam, Allah'larına kavuşturduk oraya. Şu çalılıklarına. Tamam, bu el bizde. Kesin ve net. Helal. Geldim. Orada ölme. Aa, mavi yıldız bendeymiş. Ben öldürmüşüm. Öldür onu. Hadi be. Çok çok baskılı oynuyoruz. Hayır. Tutmadı o. Yok, beni öldüremez. Tamam, oraya gidemez. Güzelim ve kralım ya.
Easy peasy lemon squeezy.
Bu da böyle bir maç oldu. Çok konuşmadım, farkındayım. Geldi. Ender amanın amanın amanın. He, bu onunkiymiş. Ben şundan bir yere kazandım mı geliyor ya arkadaşlar. Oldu. Savaşıyor mu? Bir iki dakika izleyelim arkadaşlar ya. Arkadaşım kendisi. Mortis sahildeyim ne seçmiş. Yeniyorlar. Kendilerinde Sandy var. Mortis 2. Karşıda Yeriyle Bitik Mr. P var. Öldü. Sandy ile şey savundu buraya. Squeak neden öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ben burada olsam oynardım ama. Sen de yerine öyle beklemedim. Arkadaşlar, burnumun şeylerini duyunca rahatsız oluyorsanız yorumlara bildirin. Çünkü yapmazsam nefes alamıyorum. Bir elde bununla girelim. Angela Willow. Uyarlar aslında birbirlerine de. Çok benzemiyorlar. Al şunu. Mike var. Gel sen, gel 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 gel. Şunu da al. Geç işine, geç işine, ölecek bak o. Bayağı işe yarıyor bu arada. Yeniliyoruz ama. Kim öldü bize? Tamam, güzel güzel. Al onu. Aa! Yani insan sinirlenir. Doğal olarak. Öl be adam. Ne fenkmiş ya. Öleceksin öleceksin. Lan. Oğlum. Bak senin yerine hasarı ben yerim. Git Allah'ın. Tamam.
Gitme bak, gitme. Helal. Helal. Son iki kill. Ölürsün oralarda. Çok açık oynuyoruz. Bana patladı bak yine. Ya biliyorum. Biliyorum böyle bir şey olacağını ya. Neden Mortis abi ya?
Oho.
Tamam. Bu el daha iyi oynuyoruz. Colt'la Messi'ye mi ne aşk? <laughs> Bak Messi Colt'u al. Mortis gider. Almaya gitse zaten şaşarım. La vuracaksın, altı üstü tuşa basacaksın. Frank bu arada. Tamam, iyi savunuyor. Öl, ağzına tüküreyim ben senin. Öl ya. Helal. Sorun yok. Helal lokumu. Ama ağzına tüküreyim. Tüküreyim. Hayır, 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 ölme, ölme, ölme. Ben arkadaşıma atıyorum. Böyle oynayacağım. Son elimiz arkadaşlar bu. Burası da Angelo'nun map'i olabilir. Veya arkada gördüğünüz ekranın benzeri. Ebemizi yaptım tek.
Ben burada beklerim baba.
Takımımı izleyeceğim. Hele hele bu el kaybedersek.
Öldürün de, o kadar hasar veriyoruz. Tamam, sorun yok. Oyun. İnternet. Hayır. İyi iyi. En azından bir şeyler öldürdüm. Ama ultimi bak bırakamamışım. Hayır. Sinirlerim olsun. Ölmeyin. Ağzınıza tüküreyim. Ölmeyin. Ölmeyin. Ağzınıza tüküreyim, ölmeyin. Oğlum solo modu yok mu ya? Solo mod istiyorum dayı ya. Ağzınıza tüküreyim. E mi? Abi çıldıracağım ya. Ağzınıza var ya. Puh yapayım. Yok böyle bir şey ya. Alın şunun maçına da bakın. İstiyorsanız arkadaşlar. Benim zamanımda almazsın Fengi. Fengi de oynayamıyor ki. Allah'ım inşallah yenilirler ya. Ulan bir de yendiler ya. Hani şu dükkan benim sinirimi bozuyor. İstemiyorum. Kıt beyinli dükkan. Bir şey de yok ki yani. Bak senin gibi bug'ında seni de. Kit açılıyor arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar olsun. Yarın da bir shorts gelir. O da bir maç ama yani bilmiyorum ya. Yarın shorts gelir diye tahmin ediyorum. Ya başka bir şey gelebilir. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı, güp güzel yorumlar atmayı unutmayın. Ben Musab Kaçar.